Asalım şunları. Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın olacak. Kızım şu çamaşırları asıvereyim balkona be. Ya hayır anne, buraya asma. Daire beşten Sarkan doksanlar yapıyor. Başka bir yere as. Dans ediyorum ben. Allah Allah. İyi, arka balkona asayım o zaman. Oğlum çekil de şu çamaşırları asıvereyim köşeye hadi. Hayır anne, buraya asma ya. Daire üçün performansını dinliyorum. Zaten küçücük balkon, dans edemem. Başka yere as. Allah Allah, nereye asacağım ben bu çamaşırları ya? Burası olmaz. Yönetici saz çalıyor, onu dinliyoruz. Bu ne ya? Her odada farklı müzik türü, festival gibi. Al bu afişten bak. Rapçilerin orası müsaittir. Orada yer bulursun. Onlar kafa sallar sadece. Oğlum şuraya çamaşır asayım, engellemez değil mi seni? Olmaz anne, babaannem orada breakdance yapıyor. Kanka hoş geldiniz. Hoş bulduk kanka. Anca bitti ders, yeni geldik. Gel oturalım biraz. Hacı gel ya, müzik dinleriz, pes atarız, yaparız bir şeyler.
Yok yatıyorum ben, sabah saat sekizde dersim var. Size iyi eğlenceler, takılın.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Beyler, müziği biraz kısabilir misiniz? Uyuyamıyorum. Pardon kanka, kısayım dur. Beyler müziğin sesi çok geliyor, uyuyamıyorum ya. Biraz kısar mısınız? Kısayım biraz da. Eyvallah. Kanka gelsene pes atak. Lan bir saat ya, gel ne olacak? Takılayım hadi bir saat ama sonra yatacağım. Sabaha kadar pes atacağız bugün. Sabaha kadar pes atacağız. Beyler ben yatıyorum, saat üç olmuş. Size iyi eğlenceler.
Yemek söyleyek de öyle yat kanka. Ben yatıyorum beyler, iki saat uyuyayım bari vallahi.
E, batak atalım yarım saate. Hadi at, sende sıra hadi.
Ben de mi? Kanka saat yedi olmuş, ben yatıyorum bak.
Ne atması oğlum, hayırdır?
Kanka bence sen uyuma, kalkamazsın ya.
Oğlum akşam dörtte ders var.
Ben şu kanepeye geçeyim. Ne yapayım ya?
Uy- uyumayın lan bak, benim de uykum geldi. Alo.
Sabaha kadar buradaydık bugün. Sabaha kadar buradaydık.
İyi bok yedim. Bak mağazaya gittiğimizde evde ne anlaştıysak onu alacaksın, tamam mı? Söz verdim.
Evet baba, ve sözümde durmam gerek. Çünkü sözümde durmazsam yalancı biri olurum.
Evet.
Deva yalancının mumu yatsıya kadar.
Aferin, doğru.
Nasıl olsa yalancıyı si...
Ne?
Sevmez kimse yani yalancıları. Hadi gidelim.
Mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba.
Bizim çocuk şey...
Zahmet etmeyin Ercan Bey, beyefendiyle ben ilgilenirim. Buyurun, ürüne getireyim sizi.
Ne oluyor lan? Evet, evde anlaştığımız ürün e, budur. Fakat beni dükkana girdiğimiz andan itibaren parlaklığı ve cazibesiyle baştan çıkartan bu ürünü almak istiyorum.
Ama oğlum evde öyle anlaşmadık hani.
Bunu bir tamam olarak kabul ediyorum. Çünkü kimse kendi çocuğunu bir teknoloji mağazasının zemininde salya sümük ağlayarak görmek istemez. O yüzden hemen bunun yanında almamız gereken diğer donanımlara geçiyorum. bir terabaytlık harici disk de var.
Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba
Bana cips aldın mı? Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkma yasağı başladık, daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçların bazıları dayanıklıdır.
Tuvalet gene tıkalı. Nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi ya. Kadını vicdansız sürtük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam. İki gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye. Kapalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını?
Komutanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun, her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen ağlama, hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına.
Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben böyle?
Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Hastayım geziyor. Şarjınızı kilitleyecek. Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet ne güzel, ailece hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak. Woohoo!
Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi diyeceksin?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım.
İzlemiyorsan
İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu.
o zaman önce aç sonra kapat.
Kapat.
Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum hadi. Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya.
Sadece süpüreceğim. Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde beş dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Güzel he tadı. Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Git Allah işin gücün rast gitsin hadi bakalım.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi.
Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man? What the fuck?
Oh, hey, hey, slow down. Easy man, easy.
Odana dön lan. Little shit.
Chill man. Salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on.
O zaman öğret kuralları.
Oh really? Daha beş yaşında adamım. Fuck you.
Yürü sen de ben.
Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz.
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çıkayım.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Allah'ım çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani, ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda...
Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He?
Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti.
Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardık?
Efendim hot deldiniz, ne arzu ederdiniz?
Cips, jelibon falan donat işte.
Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa.
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Ne?
Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
<laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi kırk dakikadır. Başarılı olabilmeniz için kırk dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım.
Ben seninkini içmek istedim.
Ne saçmalık, senin de var ya.
Kötü mü yaptım yani? Al.
Niye benimkini içiyorsun?
Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim.
Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
E değil tabi, dur kapatayım. Ah sen...
Yok izlesen, ben zaten çamaşır asacağım.
Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu.
Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben...
Peki bu süreçte durumumuz nedir?
Evet, evde uyguladığımız karantina süreci virüsün yayılma hızını yavaşlattı ama delirme oranında bir artış görüyoruz.
Örneğin?
Ee, kendi ailem üzerinde yaptığım gözlemlere bakarsak şöyle ki... Büyük oğlumun karantinadaki üçüncü günü.
Bu da beşinci günü.
Gerçekten çok ilginç.
Eşim üzerinde de bazı gözlemeler yaptım.
Hı hı.
Mesela bu kaşarlı.
Siz de sıyırdınız yani.
Tabii yaktık kafayı biz de.
Peki önlem olarak?
Şöyle ki Fan yüz bir OK isimli uygulama ile bu sıkıcı süreçte hem oyun oynar, ödüller kazanabilir, hem de uygulama içinde diğer kullanıcılarla sohbet ederek yani sosyalliğimizi sürdürebiliriz.
Evde kal, Fan yüz bir ile kal diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler. Herkes sıyırdığına göre biz de Ankara'daki İstanbul stüdyomuza bağlanıyoruz.
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti.
Evet.
Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı.
Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor?
Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he.
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki?
Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he?
Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da.
Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşı, senin kafa gitti gene.
Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.